Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gidelim biraz. Arkadaşlar bugün adada yaşamaya çalışacağız. Challenge yapacağız arkadaşlar bugün. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimler açın, bir de like unutmayın. En iyisi o. Ama abone daha iyi. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar birazdan video açacağım demiştim ya. İşte bu videoda. Şöyle arkadaşlar oturumuzu topladık. Arkadaşlar 8 tane odan herhalde 40 tane veriyor değil mi arkadaşlar? Ben öyle hatırlıyorum. Bakalım biraz 9 tane falan 10 bu ağacı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle tamamdır. Oo arkadaşlar mantar var. Alalım var, çorba yaparız akşama. Şunlardan da alalım. Ondan 3 tane alsak yeter. 4 tane alsak yeter ya. Şöyle arkadaşlar Messi'nin kanalına da abone olmayı, bildirimleri bir de like unutmayın. Atmayın ya da arkadaşlar. Abone falan olmayı sevmiyorum şu çocuğu ya. Seviyorum da videolarını sevmiyorum. Hiç Brawl Stars falan çekmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kıralım. Arkadaşlar 19 tane oldu bak. Bak bayağı verecek. 40'ı geçti. 64. 12. Oha arkadaşlar. 16. Arkadaşlar şurada bir ada var herhalde ama neyse. Biz devam edelim. Arkadaşlar ne yapacaktık? Heh, kılıç. Kazma. Balta. Kılıç. Kürek. Arkadaşlar bir de sandık alalım. Şöyle biraz. Bir de çalışma masası da alalım arkadaşlar. Şöyle aldık. Arkadaşlar aldık.
Arkadaşlar bu sizin için. Bu sizin için de. Neyse. Hemen videomuza geçelim. Zaten videodayız. Arkadaşlar çıkamıyorum. Çıktım arkadaşlar, bir yerden maden açmayı düşünüyorum. Arkadaşlar elma. Arkadaşlar elma. Arkadaşlar bir yerden maden açmayı düşünüyorum. Nereye açsam? Şurası uygun değil. Şuraya açayım ya. Açtım arkadaşlar madeni. Arkadaşlar açtık madenimizi arkadaşlar. İnşallah demir ve elmas buluruz arkadaşlar. Bu tabii ki de videonun devamları gelecek. Dur arkadaşlar, pardon yanlışlıkla oldu. Biraz taş kıralım. Çakıllar lazım arkadaşlar. Portal falan gidelim. Gideriz. Arkadaşlar bizim kömür bulmamız lazım. Çok karanlık. Biraz taş kasalım. Hemen gelelim. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bekleyin, şuradan bir çıkayım. Arkadaşlar burayı unutmayın arkadaşlar. Tahtayla kapatıyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonu bay bay.